Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Zina eden Allah'a karşı en ağır suçlardan birini işlemiştir. Ciddi ve ölünceye kadar korunacak bir tövbeyi yapmadıkça en batık durumda yaşamak tövbedir. En batık, en kötü, en günahkar insanlardan birisidir tövbe ederse tövbesinde samimi olursa normal bir müslümandır. Zina eden o hataya düşen birisi tövbe etmedikçe temiz bir müslümanla evlenemez. Kendisi gibi çirkef biriyle evlenmelidir. Tövbe ettikten sonra tövbesinde samimi olduğu sürece ahlaklı, zina etmeyen müslümanla da evlenebilir zina etten zina ettiğiyle evlensin, yuvarlanıp gitsinler anlayışı yanlıştır. Zina edenler önce tövbe edip temizlensinler, evlenecekse ondan sonra evlensinler. Evlilik hayatına depremle başlamak gibi olur bu. Ev yapmadan deprem yapıp temelleri sallamak gibi olur. Önce tövbe tövbe etmedilerse veya biri etti öbürü etmediyse birbirlerinden kıyamete kadar uzak kalmalıdırlar. Ama zina eden zinakarlar koğuşuna gitsin diye bir kural yoktur. Zina eden tövbe etsin. temizlensin. Temizlendikten sonra temiz müminlerle bir arada dursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.